Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzda akım taşıyan tellerin birbirine uyguladığı kuvvet. Bu konumuzu ben üçe ayırdım kuvvet kısmımızı. Burada manyetik alan içindeki tele uygulanan kuvvet ilk videomuz. Aynı ya da zıt yönlü akım taşıyan tellerin birbirine uyguladığı kuvvet ikinci kısım. Üçüncü kısım ise yüklü parçacığa etki eden kuvvet deyip kuvveti bitirmiş olacağız üç bölümde. Şimdi hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar akım taşıyan teller birbirine kuvvet uygular. Uygulanan bu kuvvet ya itme ya da çekme şeklindedir. Ve kuvvet kısmından gelen sorular ağırlıklı olarak şu anki anlatacağımız yerden gelmiş. Tamam. Arkadaşlar hemen başlayalım. Aynı yönlü akım taşıyan teller birbirini çeker. Zıt yönlü akım taşıyan teller de birbirini itermiş. Şimdi bu ne demek? Bakın bir I bir akımı taşıyan X teli var. Bir de I iki akımı taşıyan Y teli var. İkisinden de yukarıya doğru akım geçiyor. Yani akımların yönleri aynı. O zaman bu iki tel birbirine ne yapacaklar? Çekme kuvveti uygulayacak. Sen bu telin şu noktasıyla şu noktalarını sabit hale getirirsen o zaman bu teller birbirlerine uygulanan itme kuvveti, çekme kuvvetinden dolayı ne yapacaktır? Hafif bükülme mi olacaktır? Ya da ne yapacaktır? Serbest bırakırsak bu teller birbirlerine doğru hareket etmeye başlayacaklar. Peki buraya geldik. Akım taşıyan tel biri yukarı biri aşağı doğru. Akımlar zıt yönlüyse de bu teller birbirini itiyorlar. Arkadaşlar elektriksel kuvvette olduğu gibi akımlar eşit de olsa, zıt yani eşit de olsa, tamam, farklı büyüklükte de olsa birbirlerine uyguladıkları itme ya da çekme kuvvetleri her zaman eşit büyüklüktedir. Anlaştık mı? Şimdi illa bize yukarı aşağı sağa sola doğru diye verdiği bir yön olmak zorunda değil. Arkadaşlar tellerden biri içeri doğruyken diğer tel de içeri doğruysa bu iki tane tel ne yapar? Aynı yönlü ve içe doğru akım geçirdiği için yine çekeceklerdir. O zaman ikisinden de dışarıya doğru akım geçiyorsa yine ne yapacaktır? Birbirlerini çekeceklerdir. Ama biri içeri biri dışarı doğru akım geçiyorsa biri şu tarafa doğru akım geçiriyor, diğeri bu tarafa doğru akım geçiriyor demektir. O zaman zıt yönlü olduğu için birbirlerini ne yapacaklar? İtecekler. Peki bu itme ya da çekme kuvvetini veren bağıntı nedir? Arkadaşlar çok uzunca bir formül varmış gibi F eşittir K çarpı iki çarpı I bir çarpı I iki çarpı L bölü D. Buradaki D dediğim ifade Tellerin arasındaki uzaklıktır arkadaşlar. L dediğimiz tellerin uzunluğu. Yani tellerin biri beş L, diğeri dört L uzunluğunda olur da farklı uzunlukta olursa ancak aynı uzunluktaki kısımlar birbirine uyguladığı olduğu bir kuvvet olacağı için dört L uzunluğunu alırsınız. Yani küçük olan belirleyicidir. Peki bu formül nereden geliyor arkadaşlar? Bu formülü buraya da yazdık. Formülü vektör işareti koymadım. Sadece vektör değil de kuvvetin büyüklüğünü bu şekilde biliyoruz. Ama vektörel olduğunu biliyoruz yön olarak kendilerine doğru ya da dışarıya doğru. Peki arkadaş bu nereden geliyor? Hemen ispatını yapalım. Kafamızda soru işareti kalmasın. Şimdi bir X teli var. Biz bir önceki videomuzda gördük ki X teline etki eden bir kuvvet vardır. Biz bunu bilecektik arkadaşlar. F eşittir bil. Doğru mu? Ama Y teline de etki eden kuvvet ne kadardır dersek o da B çarpı I çarpı L değil mi? O zaman uygulanan kuvvet F eşittir bil. I var mı? Var. X teline etki eden arkadaşlar kuvveti bulurken telden geçen akıma I bir dediğim için ne yapacağım ben? I bir alacağım. Y telinde I iki olduğu için buraya da I iki mi yazmak zorundayım? Bu. L'ler var. Ama arkadaşlar B nerede burada? Manyetik alan var mı? Var arkadaşlar. Neden? Şimdi bir tele uygulanan bir bil olabilmesi için bu tele ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bulunduğu ortamda bir manyetik alan olması gerekiyor. Kitaplarda ben hep sağ elimizi açalım dedim değil mi? Dört parmağı manyetik alana. Kitaplarda şöyle der arkadaşlar, sanki silah gibi tutar, F eşittir F B I derler. Tamam mı? Buna hiç girmenize gerek yok. Hep sağ elinizi düzgünce açın. Olay basit. Şimdi bunun olduğu yerdeki manyetik alana gelirsek, I iki telinin olduğu yerdeki manyetik alanı oluşturan tel şudur. Bu tel hatırlayın baş parmağı koyduk. Manyetik alanı bulurken dört parmağımı kırıyordum. Şöyle mi oldu? İçe doğru. Ya da akımın yönünü gösteren okun sağ tarafında. Dolayısıyla bir tel sağ tarafında her zaman içeriye doğru bir manyetik alan oluşturuyordu. Fakat buradaki içeri doğru olan manyetik alan oluşturan kim? I bir teli. O zaman ben buna B bir dersem uygulanan kuvvetteki F Y dediğim yere B bir çarpı I iki çarpı L diyeceğim. Buradaki manyetik alan ise şu telden baş parmağı koyduğumuzda dışarı doğru olacak şekilde, yani nokta olacak şekilde bir manyetik alan vardır. Bu manyetik alanı I iki akımı taşıyan tel oluşturduğu için buradaki tele etki eden kuvveti bulurken de B iki çarpı I bir çarpı L demem gerekiyor. Arkadaş B bir dediğim neydi? Tellerin arasındaki uzaklığa D kadar dersek K çarpı iki çarpı I bir bölü D değil miydi?
Aynı ifadeyi B iki yerine yazarsak bakın K çarpı iki çarpı I iki bölü D yapacaktır. Doğru mu? Bizim bir telin D kadar uzaklığında oluşturduğu manyetik alanı veren formülümüz bu. O zaman F X ne kadardır dediğimde B iki yerine bunu yazarsak bakın K çarpı iki tane I iki. Buradan da I bir çarpı L geldi bölü D. Arkadaşlar aynı yeri burada da yazdığımızda buradan gelen de F Y ne kadardır dediğimizde K çarpı iki tane I bir çarpı I iki çarpı L bölü D ifadesi gelecektir değil mi? Bakın formülün ispatını yaptık. Peki hocam niye çekiyor bunlar? Şimdi bu tele etki eden kuvvetin yönünü bulurken biz sağ el kuralında dedik ki dört parmağı manyetik alana koy. Koyduk mu? Yeterli mi? Değil. Bu durumdayken baş parmağı da akıma doğru çeviriyorduk. Bakın baş parmak akım yani yukarı gösteriyor. Avuç içinin baktığı yön kuvvetin yönüydü. O zaman bu tele etki eden manyetik kuvvet sola doğrudur. Aynı işlemi burada yapsak. Arkadaşlar şöyle geçeyim daha kolay sağ elimi kullanmak için. Buradakini içe değil dışa doğru olduğuna göre size doğru olacak. Bakın baş parmakta akımı gösterdiğinde avuç içinin baktığı yön bana doğru bakıyor. Dolayısıyla buna uygulanan kuvvet ne tarafa doğrudur? Tekrar yerime geçebilirim. Buna uygulanan kuvvette bakın sağa doğru. Çekiyor mu oldular? O zaman her defasında biz bu ispatı yapmakla uğraşmayalım dedik. Kolay yol nedir? Aynı yönde akım geçiyorsa bunların birbirini çekeceğini bilin her durumda. Zıt yönde biri yukarı biri aşağı doğruysa da iteceğini bilin. Bu önemli. Anlaştık mı? Peki bu formülü her durumda kullanacak mıyız? Arkadaşlar kolaylık şudur. K iki hepsinde ortak. L'yi de size ortak olarak verir. Dolayısıyla tellerin birbirlerine uyguladığı kuvvet olan F'yi bulurken akımların çarpımlarıyla doğru orantılı, aralarındaki uzaklıkla da ters orantılı olduğunu bilin. Yani üniversite sınavında K on üzeri eksi yediymiş, atıyorum K'yı verdim, şunu verdim gibi işlemsel soru sormayacağı için hep oransal soracaktır değil mi? O zaman biz de K'lar, ikiler, L'ler ortak olduğuna göre bizim tele uygulanan kuvveti belirleyen durumumuz budur deriz, tamam mı? Bu konumuz da bu kadar. Şimdi iki tane soru çözeceğim arkadaşlar. Bu sorularda karşımıza gelecek olan soru tarzında sorular olacak. Sonra bugünkü dersimizde tamamlamış olacağız. Tahtamızı sileyim.
Şimdi arkadaşlar şu anki yazdığım örnek üniversite sınavında birebir gelmiş olan bir soru. Üniversite sınavında diyor ki bize ne yapalım? Şöyle bir şey vermiş. Bakın. Yay sabiti K olan bir yay vermiş. Bu yayın ucuna şu şekilde bir tel arkadaşlar bükmüş ve şu duruma getirmiş. Tamam. Bu tel üzerinden şu tarafa doğru bir I bir akımı geçiyor. Tamam. I bir şöyle geldi, şöyle geldi. Buradan I bir akımı dolanıyor. Bir şekilde bunun dolanmasını sağlayacak enerjiyi de ne yapmış? Sağlamış. Tamam. Anlaştık. O beni ilgilendirmiyor. Soru buradan bir akım geçtiğini söylüyor. Bir de gitmiş bu telin altında şuradan başka bir I iki akımı taşıyan tel vermiş. Bu iki tel arasında da arkadaşlar şuradaki mesafe D kadar. Buradaki siyahla çizdiğim kare şeklindeki olan teli yay sabiti K olan bir esnek yayında ucuna bağlamış. Sonra öncülü sorular sormuş, tamam mı? Şimdi tek tek o öncüleri yazmayayım. Ağzımdan çıkacak şekilde bütün farklı varyasyonları dile getirelim. Gerekirse durdurup tekrar tekrar dinleyin. Şimdi arkadaşlar diyor ki şekildeki sistem dengededir diyor. I iki akımını arttırırsak, I ikiden geçen akımı arttırırsak ne olur diyor. Şu kare şeklindeki tel düz olan tele yaklaşır mı? Düz olan telden uzaklaşır mı? Bunu soruyor. Ya da şöyle sormuştu. Kare olan telin düz tele yaklaştırılması için, yani şu mesafenin küçülmesi için neler yapılmalıdır diye sorabilir, tamam mı? Buna benzer bir soruydu. Arkadaş biz şunu biliyoruz. Buradaki tel şu tele sola doğru sola doğru olduğuna göre buradaki kısımlar birbirlerini çekeceklerdir. Biz buna F bir diyelim. Buna da mı F bir diyelim? Ama bu bu. Kendi aralarında kuvvet uygulasa da bu tel şuradan dik olduğu için arkadaşlar paralel olan iki teller birbirini itecek ya da çekecek. Bu tel şu kısımlara kuvvet uygulamamış olacak. Bu tel şuradaki paralele uygulayacak. Buradan sola doğruyken buradaki sağa doğru. O zaman arkadaşlar şu tel buradaki teli, şunu da kırmızıyla çizersek buna F üssü diyelim dışa doğru. Dolayısıyla bu tel de bunu yine dışarı doğru F üssüyle itecek değil mi? Ama ben size demiştim ki arkadaşlar F neyle orantılıydı? I bir çarpı I iki bölü D ifadesiyle orantılıydı. Dolayısıyla şu kısımdaki uzaklık ile şu kısımdaki uzaklık aynı değil. Yani her durumda şu telle şu tel arasında olan F bir kuvvetinin büyüklüğü F üssü dediğim kuvvetten daha büyük olacaktır. Dolayısıyla şunu hiç yokmuş gibi düşünebiliriz. O zaman I ikiden geçen akımı ben giderek artırırsam Çarpımlar artacağı için bunların bunlara uyguladığı çekme kuvveti ne yapacak? Artacak. Dolayısıyla kare şeklindeki tel esnek bir yaya bağlı olduğu için bu kare tel aşağıya doğru daha çok bir kuvvetle çekilirse bu yay daha çok uzar. Dolayısıyla kare tel ne yapar? Düz tele yaklaşır deriz değil mi? Benzer şekilde I ikiden geçen akımın yönünü ters çevirirsek derse o zaman sen şu akımın yönünü sağa doğru yaparsan artık bununla bu zıt yönde akım taşıdığı için birbirlerini itecekler. Dolayısıyla ikisi arasındaki kare tel ne yapacak? Doğrusal telden uzaklaşacak. Ya da diyecek ki arkadaş I iki telini şuradaki I bir olan kısma yaklaştırmak derse yine D'yi azalttığı için çekme kuvvetini arttıracağız. Çekme kuvveti artarsa buradaki tel doğrusal tele yaklaşmış olacak değil mi? Üniversite sınav sorusu buydu arkadaşlar. Yani telden geçen akım ters çevrilirse doğrusal tele yaklaşır. Akımın şiddetini arttırırsak uzaklaşır yargılarından hangileri doğrudur gibi soru. Aynı şekilde I biri de arttırmam bunların uyguladığı çekme kuvvetini arttıracağı için ne yapacaktır? İki tel arasındaki mesafe azalacak ve yaydaki kuvvet artmış olacaktır değil mi? Anlaştık mı? Şunu hiç dikkate almadım. Neden? Her durumda şu mesafe şu mesafeden daha büyük olduğu için bu arttığında bu da artsın ama dolayısıyla bundaki artış miktarı daha fazla olacağı için bu olacak. Bu bizim bir soru kalıbımız, tamam. Şimdi diğer bir soru kalıbını da sildim burayı. Şu anki de çok klasik olan soru kalıbımız. Bir örneğimiz daha yazalım bunu da. Bu da örnek olsun. En çok kitaplarda göreceğiniz örnek de bu arkadaşlar. Diyecek ki buradan geçen akıma iki tane I diyelim. Tamam mı? Buradan geçen akım I kadar olsun. Buradan geçen akıma da ne diyelim biz? altı I diyelim. Şu K teli, şu L teli, şu da M teli. Bu teller arasındaki D kadar, şu iki tel arasındaki mesafeye de iki D kadar diyelim. Tamam mı? Anlaştık mı? Şunu şöyle fazlalıklarımızı da silelim. Sorumuz şu olsun. Arkadaşlar K telinin L'ye uyguladığı kuvvet F olduğuna göre, tamam mı? L'ye uygulanan Bileşke kuvvet kaç F'dir diye sorar. Tamam. Anlaştık mı? Soru işaretimizi de koyalım. Şimdi diyor ki bana K ile L arasındaki yani L'ye uygulananı sorduğu için L'nin K'ya uyguladığı ya da L'nin M'ye uyguladığı, hani M'ye etki edenleri belirtmeme gerek yok. Bana L'ye uygulanan dediğine göre sadece L'nin bunları uyguladığı değil, L'nin maruz kaldığı kuvvetlere bakalım. Arkadaş K ve L'ye bakalım. İkisi de yukarı doğru akım taşıdığına göre K teli L telini ne yapacaktır? Kendisine doğru çekecektir. K'nın L'ye uyguladığı kuvvet F K L. Yazıyorum buraya. Arkadaş F K L ne kadardır? Kolay yolum akımları çarp. Çarpımları kaç? iki. Böl uzaklığa D. Yani nedir? iki mi diyelim? Biz iki olan kuvvete F demişiz arkadaşlar. Var mı anlaşılmayan bir şey? O zaman buna uygulanan bileşkeyi soruyor bana. Şimdi K'nın L üzerindeki etkisini gösterdik. M'nin de L üzerindeki etkisine bakarsak L'den yukarıya doğru akım, M'den de aşağıya doğru akım. O zaman bunlar zıt yönde akım taşıdıkları için birbirlerini itecekler. L M'yi itecek ama L'ye uygulananı söylediğine göre M cismi yani M teli L'yi ne yapacaktır? İtecektir arkadaşlar. O zaman buna da L ile M arasındaki etkileşim diyelim. O zaman arkadaşlar M'nin L'ye uyguladığı ne kadardır? Çarpımlarım, akım çarpımları biri I, biri altı I, çarpımları altı. Uzaklık da iki D olduğuna göre kaç yapar? üç bölü D mi yapar? Yani biz buna üç diyelim. Arkadaş iki dediğim F kadarsa üç dediğim ne yapar? bir buçuk F yapar. Ama ikisi de sola doğru olduğuna göre ne yapacağız biz burada? L teline etki eden bileşke kuvvet bir buçuk F, bir F de buradan geldi. iki buçuk yani beş bölü iki F kadardır deriz. Anlaştık mı? Durum bu kadar.